Sakinim, içime kapanık olmaya alıştım. Senden sonra küs olduğum bu dört duvarla barıştım. Hayatla yarıştım lan, o kalbinde çalıştım. Evinde otur dedikçe sen ortamlara karıştın. Triplerle savaştın. Dört duvarın arasında insanoğlu. Kahpelik var kanında. Senin aşk dediğin olay o piçin altında mutlu mesut yaşatır seni. Baba parasıyla düştüm yine dalgaya. Kafam çok güzel benim ve git başımdan dönme geri. Sen de yalansın. Ben de kapıldım salak gibi gözlerine. Saçma gelir duygularım yosun tutan kalbime, derdime. Dert olmadı buluttan indim aşağı. Seni benden alacak adamın yeter mi lan da aşağı? Ağlamak yasak bana. Söz verdim daima, anlamadım bu aşkıma şahit olsun İstanbul. Kırık aşk hikayesi saçma gelir duygular. Sen gidince dar geldi mekanım oldu sokaklar. Tek dostum işte benim kovamdaki dumanlar. Üşürken sarar beni elimdeki çarşaflar. Bir volkandı duygularım, en sonunda patladım. Duy sesimi Allahsız, ben zulmüne katlandım. Gel gör halimi sigara gibi sarardım. Çektiğim dert çileler. Anlam taşıyan bakışlarım bana bakınca hep yalan. Kim suçlu bu aşkta yar, neydi bizden arda kalan? Bir senaryo düşle şimdi. Kalbi ise taş figüran. Film bitti yarıda kaldık, sendin aşkı hiçe sayan. Sabah olmadan çıkıp gelsen söyle ne olur yani. Benim verdiğim sevgin onunla birini sana verdiler mi? Ve sonra sen gittin, kaybettim her şeyimi. Elimden bir şey gelmedi yar. Hani son model arabalarla gezdiremem lan seni. Ben kimim ki karşına çıkmışım diyorum ki sev beni. Bir defa sevdim bu hayatta baktı bana el gibi. Gözlerimden aktı yaşlar adeta bir sel gibi. Görmez oldu gözler, anne kurtar beni bu hayattan. Bıktım artık acılar yüzünden her gün dumana vurmaktan. Ellerim kanatmaz oldu üçlü sarmaktan. Kaldır o pis vücudunu o piçin altından. Senden sonranın beat'i neydi?
Şarkının ismi ne diyorlar?